Acil durum, hemen size bir parfüm önerisiyle geldim. Frederic Patrick'ten kendime tutamadığım bir alışveriş yaptım. En çok satan ve en sevilen parfüm kodlarından sipariş ettim. Gerçekten hepsi bebek gibi kokuyor. Ben zaten bir Frederic Patrick hayranı olarak bir kokusunu bitirdim. Biri zaten bunun yedeği. Hatta arabamda bile var. Frederic Patrick'in kendine has özel kokuları var. Koku ailesi çok geniş ve çok kalıcı. Hepsini tek tek size koklayacağım. <laughs> Siz alamayacaksınız kokularını ama kodlarını muhakkak öneriyorum. V on kokusu. Böyle sizi bir çiçek bahçesine götürüyor ama pudranın arasında bir çiçek bahçesindeymişim gibi. Y dört kodu. Bu da tam böyle bir gece kokusu. Tam bir gece kokusu yani. B bir. Oh. Bu da çiçekli ama şekerli bir koku. Ben şekerli kokuları sevmem diyordum ama benim sevdiğim kokular şekerliymiş, biliyor musunuz? E, şeker şeker kokusu değil. Alt ya da üst notasında ben muhakkak şekeri beğeniyormuşum. L altıyı göstereceğim. Sıktığınızda aa hangi parfüm diye soracakları bir koku. Ormana bakan bir deniz kenarında yemek yiyormuşum gibi bir his yani bu şu an. <laughs> Önerdiğim kodlardan sipariş etmek isterseniz profilimde Trendyol linki mevcut olacak. Kaçırmayın. Güzel indirimler de oluyor, güzel fırsatlar da oluyor. Şimdiden keyifli alışverişler.